Şuradan tut, kamerayı kapatma. Heh. Heh. Evet arkadaşlar, canlarım, güzel takipçilerim. Gördüğünüz gibi bahçemizi nasıl güzelleştirdik. Oradan da gözüküyor mu anne? Şöyle yaklaşabilir. Şimdi değerli takipçilerim, canlarım benim. Safi Sultan'ın bahçesinin şöyle fasulyelerini dövecek arkadaşlar. Babamız hasta olduğu için annemizi de üzmemek için şöyle bahçenin şöyle hem yolacak hem de dövecek. Eskiden pancarı böyle döverdim arkadaşlar. Parayla döver giderdim işe, onu da gider çeyiz alırdım. Heh. Heh. Annem de kameraman. Annem pek beceremez ama becerdiği kadar çekecek.
Yoruldum.
Gözüküyor mu anne orada da? Heh, iyi. Annem gibi bahçeye ters dökmüşler arkadaşlar. O da çok şey yapmış. Semizotu ve ot yapmış.
Nasıl iyi ektik ya sıra sıra le?
Babamın ellerine sağlık.
Ya.
Babaların yaptığı işler kötü olmaz.
Annen attı, o cızdı.
He. Patatesleri yoluyorum.
Yol yol.
Annemin bahçesinin fasulyesi bir pişer arkadaşlar, aynı helva gibi. İçinde et varmış gibi. Seneye de ekim zamanı Fatma gelir. Artık Fatma bir Çorlu'da bir burada. Burası boş mu kalacak, kalamaz. Biz hiç boş bahçe görmedik hayatımızda çok. Biz cesur annenin cesur kızlarıyız. Değil mi Safiş?
Ya kapıda bir ev eline bir şinlik ya. Bir moral mesela bahçeye girip çıkmak bir mesela.
Bir de arkadaşlar koyun kadınları gerçekten çok erinecek biliyor musunuz? Biraz dedikodu yapalım. Niye diye? Çorlu'da, şehirde, İstanbul'da, şurada, burada yaşayan kadınlar cesur. Çünkü niye? Evinde, işinde, yemeğinde, misafirinde, çoluğunda, çocuğunda. Burada bir bahçe işini zorluyorlar. Ekimi zorluyorlar, dikimi zorluyorlar. Bizim oradaki kadınlar yıllardır fabrikada çalışıyor. Emekli olabilmek için sabahın köründe işe kalkıyorlar. 5'inde, 6'sında. Buradaki insanlar sabah kalkıp bir bahçeye girip yapmaya eriniyorlar.
Bizim oradakiler hem fabrikada hem evde çoluğuna çocuğuna hem eşine. Vallahi bizim oranın kadınları hem sağlık konusunda sağlıklı hem de iş konusunda buradakilerinden cesur. Bakıyorum şöyle bazı insanların hayatına, pecesine. Vallahi hayat demeye bin şahit lazım. Ne var yani? Bahçe bağ işi adamı zorlamaz. Bakın. Ben 2000 yılından beri Tekirdağ Çorlulardayım ama burayı da gösteriyor mu tarlamı? Çapamı. Annem de nasıl sevinir bakın benim iş görmem arkadaşlar.
Cesur benim kızım, cesur.
Ya. Motor alacağım arkadaşlar kendime. Burada motor alacağım. Pazara, markete, çarşıya, pazara gitmeye. Yeter artık. Hiçbir zaman pahalıya para vermedik.
Nasıl yaprak ne var bari hurtatma.
Yıllardır. Diyorum Emine'ye gel de biraz toplayalım da bana bir şey yapalım diyorum. Şişeye basalım bari diyor.
He vallahi. Nasıl iyi.
Bu sene canım pek istemiyor ama yapacak bir şey yok.
Olsun kızım yine.
Acıyan yerine ağrı ayrı
İyi vallahi. Yaprak toplamanın ne olur kızım.
iş. Yok yani canı istemiyor adamın.
Olsun, toplar, ben de toplarım ne vardı.
Babam makinede olmasa arkadaşlar, makinede olması birazcık şey diyor işte, üzüyor bizi. Bizimle vakit geçiremememizi, yanımızda çıkmaması. İşte biz alışık değilik ya. Babama alışık.
Ya inşallah iyi buraya ektiğimizde ne iyiydi, ektik, kertiledik, yaptık her şeyimizi. Billedik o bahane. Kolay mı bahane billemesi?
Buradaki şeylere diyorum takipçilerime sigara içmeyin diye. Bir de sen de. Sigara canınızı alıyor diye.
He. Cihan'a mahvetti bunu içe içe. Bıraktı bir ara yine aynı oldu. Ama yapacak bir şey yok. Gözünün önünde, bahçende, kuyunun dibinde, dalgışın mesela bir zorluğu yok. Ama kendimizin düştüğümüzden, yaşlı olduğumuzdan zor geliyor. Bahçenin bir zorluğu yok bana mesela.
Nefes hastalığı da babam buralara giremez toz arkadaşlar. Oturur anca. Çünkü şu toprak bile onun için toz.
Yine toprakta toz yok atmam, yağmur yağdı ya.
Yok şey olarak yani nefesini daha yeni olduğundan çok zorluyor arkadaşlar.
Aldı. He. He, yok canım, dövme işi bitti. Ona da öyle gir, gezse ise bir şey olmaz öyle orada niye? He.
Bakın nasıl güzelleştiriyorum sevgili takipçilerim. Sevgili canlarım, ciğerlerim. Benim videomu halam da izlerse oradan. Bence halam da boşuna duruyor şehirde. Benim öyle bir imkanım olsa asla durmam. Vallahi saray gibi ev yaptırırım şu harma.
Yaptır işte, ömrün varsa yaptır.
Sen Allah vermez sen oturmaz. Çocukların gel gider oturur.
Benim kocam koyu sevmiyor arkadaşlar. Kocam koyu sevse benim şimdi daha çoktan koyda bir evim olurdu. Sevmiyor. O koy işini sevmiyor. Alışmış inşaatlarda çalışmaya. Ondan. Annem paklamda paklam, otumda otum diye diye. Bakın arkadaşlar gümüş gibi. Daha giderken belki bir daha çapalarım bunu.
Tabii ki de ölüyor. Dağıtmam. Suladıkça şey geliyor, ot geliyor. Sulanıyor ya.
Ya bir kurtarsa kendini paklam.
He. Hep kurtarsa.
Bir de annemin nohudu var arkadaşlar.
He.
O da ot içinde kalmış. Bir görseniz orayı da bildiğin ot sarmış her tarafını. Nohut ekmişmiş annem çoluk çocuk yesin diye. O da yağmurlar şey deyince, babam da Aksaray'da hastanede yatınca, annem de orada olunca hep ot kaplamış. Üstünde olunca mesela bahçeye giriyor, ot alıyor ama orada Aksaray'dan hemen gelinmiyor böyle.
Ya boşalsam nohuda da kendine yerine gider bir al dolanır gelirim nohudun biraz alır gelirim biraz iri otlarını.
Ya.
He. Çapalamam da biraz otlarını alırım. Ha, çoluk çocuk çitlesin geldiği vakit dedim. Ne bileyim ben.
Kardeşim bacım çitlesin.
Göğüs de tatlı oluyor mesela.
Bir de annem çiftçi kız arkadaşlar. Dedem reçberdi yıllardır, ekim dikim.
Bir dölüm nohut niye nohut mu adama mesela? Bir dölüm nohutta ne var?
Bunlar yolma yolmuş bir kadın bu.
He.
Traktörden inmeyeme kadın. Ama
Fasillerin ne kalkacağında ne var onun ne? Ama işte kendimiz hasta olduğumuz için canımız istemiyor işte. Ne var onun edeceğinde? Bir günde yoluyor.
dedem Hicib'in en büyük çiftçilerinden biriydi arkadaşlar.
Bir eşberiydi.
Dedem çok büyük çiftçi olduğundan annem de reçber kızıydı. Halam pek annem kadar ezilmedi. Genelde tarla işi annemdeydi. Çünkü
İşte biz öyle gördüğümüzden seviyor işte.
evimiz dedemgilden çok yakın. Bir de babam dedem dayısı olduğu için, dayısının oğlu olduğu için her işine bunlar koştu.
Yarın bitirin paklayı.
Bu gece biter.
Mecbur anama düşmesin kalmasın diye mecbur. Ben oradakiler bana diyor işte biz Nevşehir'e gittik, biz Ihlara'ya, şuraya buraya Ürgüp'e. Daha ben hiç bilmem derim onları. Niye diller? Ben annemin işinden, kaynananın işinden gün görmedimdir. Oraya giderim orada iş olurdu. Buraya gelirim burada iş olurdu. Yalan mıyım anne? Doğruyu söyle.
Aynen. Oranın ekmeğiydi, buranın çöreğiydi.
Annemin yatağını çırp, annemin yorganlarını günlendir. Kaynananınkine hiç bitmedi bizim işler.
En iyisini de yaptım. İttiysen bir şey kattın.
Ama benim bu iş öğrenme nedenim annem arkadaşlar.
Mesela çoğu düyemez mesela, beceremez mesela.
Cafi Debe. Cafi Debe'mden çok iş öğrendim. Annemden öğrendim.
Benim Emine mesela senin kadar pek beceremez. O pek görmediğinden.
Benim de gelinim olsaydı ben de koy kızı isterdim. Koy işi bilene. Koyda olsaydım ama şehirde olunca şehir. Şehrin işi buradan zor.
Ya, <laughs> her gün ev temizle temizle.
Temizliği zor. Niye biliyor musunuz? Burada bir ev süpürdün mü ev batmıyor arkadaşlar. Ne camlar toz oluyor ne batıyor. Bizim oralarda araç çok. Fabrika çok. Ondan sonra servisler var. Fabrika servisleri. Vallahi bugün camları sil, yarın camlar şey gibi oluyor geri. Burada da insanlar markete giderken de pazara giderken de bir makyajlı bir süslüler. Ben şaşırdım. Kız kardeşime diyorum ki biz diyorum marketine giderken diyorum bir eşofmanla giderik hiç süs. Buradakiler hırtlağına kadar makyaj yapıyorlar. Vallahi buradakiler çok süslü. Bizler ekmek peşine düşmüştük. Ekmek kavgasına düşmüştük. Çoluk çocuk derdine orada. Burada o düşünce yok. Dedikodu yaptım. Koyumu seviyorum ama çok rahat insanları var. Güzelleşti mi Safişim? Canım Safişim. Annem nasıl sever? Anne benim gibi gelinin olsaydı ne?
Nasıl, mesela nasıl iyi olur? İnsan nasıl arkasını başını
Güzel anamam ne diyor arkadaşlar? Dün babamın bacısı geldi kocasıyla. Yemek yaptık, yedik içtik. Tavuk haşladık, pilav yaptık, yedik içtik. Diyor ki Fatma'm diyor illerde kız olsan da bizde gelin olsaydın diyor. Bu lafı bana çok diyor.
ya, çubukların arasında, paklanın aralarında Fatma kayboldu.
Çağlalara bağlı. Mesela yaprak inne.
Hiçbir zaman kimseye boyun bükmedim ki ben. Her şeyi her zaman anam babam var arkamda dedim. Desteğim dedim. Çok da şimdi sevinenim olacak da. Bir şey demeyeyim o sevinenleri. Allah'a havale ediyorum sadece. Bana dillerdi ki sen acı görmemişsin. Belki de acıyla yaşamayı biliyorum. Belli olmaz. Herkesin çektiğini herkes bilir. Öyle. Kader. Ben kaynatıya da çok koştum hastanelerinde. Ona da çok koştum. Cihan yandı. Cihan'a da çok koştum. Ama biz de bilmiyoruz nasıl olur.
Fatma o fasulye Turhan da bura girmiş. <laughs> Da o yan Turhan bura girmiş.
Ne? Erik yedim ya orada ondan. Çağla yedim, erik yedim ya.
Erikler de koca koca olmuş hanım. Yine de var erik de. Niye hastalıklar bulmuş. O dokundu.
Can eriği gibi anne. O can eriği mi?
Yo.
Ama tatlı.
Değil. Büyük eriklerden.
Kurt yemiş eriği bu sene.
Bir hava iyi kızmadığından büyümedi tübeller. Soğuk gitti hava. Ondan oldu. Sıcak kızdıkça büyüyecek bunlar. İnce domateslerimiz koca koca olacak mesela biberlerini. Daha yerine yığma.
Aha pahlak içtim.
Hıdırellezi mesela birinde ektim fasulyeyi.
Zaten o dip dipteymiş, bir şey olmaz. Bak.
Nasıl birer birer hepsini bir kaydada atmışsın.
Dünkü de nasıl ekmiş diye.
Hepsini bir kaydada.
Sırayla ekmiş diler.
Annen kötü iş olmaz da ya.
Bir de burada avar birbiriyle avar yarıştırıyorlar arkadaşlar. Senin avarın iyi, senin soğanın iyi, benim soğanım hasta. Senin sarımsağın iyi, benim sarımsağım kötü. Bir de bu var burada. Daha çok burada. Benim de burada arsam var arkadaşlar. Harım benim arsam burası. Böyle. Ben de orayı ağaçlık yaptıracağım. Ağaç dikeceğim. Ceviz ağacı, fındık ağacı, badem ağacı, erik, kayısı. Hayrına, annemin babamın hayrına yesinler.
Fatma saat 1'e gelse baba makine kesse.
Daha 12.30 saat. Anne.
Babam makineden çıktım, oksijeni düşüyor arkadaşlar. Bir de nabzı düşüyor. Bir saat dinlenme şeysi var ama o da herhalde biraz biraz düzelecek zamanla. Yani akciğeri babam güçlendirecek bir şekilde yürüyüşüne falan. Karaciğeri iyi gelirmiş anne. Karaciğer mi alsak ki? Et olarak. Hamsiye söylesek biraz et, biraz kemik verse bize.
Paklalı bir şey dik dik kalkmış, öyle şitmemiş. Dikelmiş. Bundan sonra filize yürüyecek. Bunlar var ya hep kesenden de şitti babam. Derinden deşti. Hep sıra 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 sıra. Yeter bunu döv bırak yeter kalan. Bir de akşam diyorum bir kertiyi de.
Aynı gelin gibi güzelleşiyor arkadaşlar dövünce. Ben öyle diyorum. Aynı gelin gibi oluyor bağ bahçe.
Ben nasıl iyi görünüyor.
Yüzlerim yandı güneş kremi kullanmayınca. <laughs> Acıştı. Siz siz olun değerli takipçilerim. Buradan size bir nasihat.
Koya gelmem.
Anneniz babanızdan asla vazgeçmeyin. Onların duasından asla vazgeçmeyin. Eş bir yana, anne baba bir yana, evlat bir yana. Dua sizi her şeye götürür, ulaştırır. Yaşamak istediğiniz hayatı size sunar. Aldığınız hayır duası. Aldığınız beddua da Rabbim bilir. Onu da tabii ki bir şey diyemem. İnsan kaderini yaşarmış. Kul kaderini yaşarmış arkadaşlar. Aha. <laughs> İki oldu. <laughs> Anne çatlar mı geri o?
Zor.
<laughs> Çatlamazdı. Aman.
Çiğrek, sık sat.
Getirin bakayım, verin bakayım.
Sık satı da.
Bakın değerli takipçilerim. Bahçemiz güzelliğini gördünüz mü? Nasıl güzel oldu, nasıl güzel oldu. Ellerime sağlık.
Senin gibi oldu.
Daha bak arkadaşlar 3 kerti dövülecek. 1, 2, burada 3. Bu güzelleşti.
Bir de patates var.
Bir de patates var. Bağımızın içine bakın. Çağlalarımız var. Ne kadar çağla var. Maşallah maşallah. Filizlere bakın.
Hadi görüşürüz değerli takipçilerim. Bugünlük böyle olsun. Evet değerli takipçilerim, canlarım. Bağdan bahçeden çıktık şimdi. Şöyle. Ondan sonracığıma dışarıya kapıya çıktık arkadaşlar. Azıcık annemle mantar aradık. Dün mantar bulmuştu annem, bugün bulamadık. Ondan sonracığıma babamla oturduk. Bir kurt kuyruğu, bir çakıl tikeni bulduk. Onu soyduk, yedik. Babam da burada arkadaşlar. Babam bir saat molası var. Bir saatte dinleniyor işte. Güneşten enerji, elektrik, vitamin hepsini alıyor. Evet. Babam için dualarınızı da beklerim. Şöylecime. Annemlerin burası saray saray arkadaşlar. Bildiğiniz saray. Saray saray saray. Hep meyve ağacı. Hep. Bir de ben gelin size tarlamızı gösterelim. Güneş var ama yapacak da bir şey yok. Sevgili takipçilerim. Burası böyle gördüğünüz gibi Gülpınar. Gülpınar kasabası arkadaşlar. Burası benim babamın evi. Safişimin evi. Burası da dayımın, halamın, annemin arsası. Şöyle. Bura hep ağaçlık, bahçelik, bağlık. Şöylecime gördüğünüz gibi. Burada babamın arpası arkadaşlar. Bu arpayı baba satınca ne alacaktık? Bu arpayı satınca motor alacak babam, annem arkadaşlar. Babamın sözü. Burada bu arpa 5 dönüm. Bir de kızıl yazı da var 5 dönüm. Babam ekmişmiş yazık hastalanmadan önce. Burası dedemden kalma arkadaşlar. Dedemden kalma. Çiçekli mi çiçekli? Orası da dayımın yaptırdığı ev. Bir tarafı yıkıyorlar, bir tarafı yapıyorlar işte öyle. Şimdi nasıl çirkin duruyor arkadaşlar. Hadi gidelim. Annem Aksaray'a gidecek arkadaşlar şimdi. Bizi bırakıyor. Babamla bizi bırakıyor annem. Şöyleciğime bakalım Safiye Sultan ne yapıyor? Aksaray hazırlığı yapıyor. Kızına gidecek çünkü. Biz de babamla keyif yapacak. Baba kız. Burası annemin mutfağı. Değerli takipçilerim, gördünüz mü? Safişimin kendi gibi küçücük mutfağı var. Şöyle. Aynı. Şurada da babamın yatak odası işte arkadaşlar annemle.
Babamın makinesi arkadaşlar. Bu oksijen makinesi. Bir de tüpü var. Tüpü bir haftaya kadar gelecekmiş. Ellerinde yokmuş. Şimdi babam havasını aldı. Dinlenmeye geçti işte. Ondan sonra hava da güzel. Yağmur yağdıktan sonra da mis gibi kokuyor. Safişim hazırlanmış. Şöyle. Bakın. Safi Sultan nereye gidiyorsun? Niye gidiyorsun? Annem hasta arkadaşlar, doktora gidiyor. Yarın kız kardeşim onu götürecek. Annemle babamın yaşamış olduğu ev. Burası da oturma odamız arkadaşlar. Şöyle. Dün evvelki gün biz burayı temizledik. Sobamızı kaldırdık. Perdesini, şişesini, her tarafı yıkadık, temizledik. Çünkü babamın yanında toz olmaması gerekiyor arkadaşlar. Burada annemin babamın mutlu yuvası. İnşallah Rabbim ağızlarının tadını hiçbir zaman bozmaz. Burada işte banyosu. Şöyle. Mis gibi. 70 yaşında babam, 65 yaşında annem gümüş gibiler. Şöyle cim. Hatıra arkadaşlar, hatıra, hatıra. Hatıra. Bakın şöyle evimizin kapısından bile saray gibi.
Hasan işte bak dedim.
Her taraf meyve ağacı. Biraz sonra akşam ikindiden üstü arkadaşlar fasulye dövmeye gireceğim bahçeye yine. Annem gelene kadar bahçeyi bitirmem lazım. Güzelleşmesi lazım. Burada da babamın çarşafını falan değiştirdik. Yastık yüzünü değiştirdik. Öyle.